Gerçekleştirilmiş. Allah'ın izniyle de bugün itibariyle tesisimiz üretime hazır haldedir. 2022 planlarımızda da geçtiğimiz yıl 300 bin litre olan üretimin 600 bin litreye çıkarılması, daha sonra da çeşitli ortaklarımızla pazarlamasının da geniş bir şekilde organize edilmesiyle beraber 1,5 milyon litrelerde üretimin tamamlanarak satışının gerçekleşmesi hedeflenmektedir. Bunun yanında hümik asit tesisimizle beraber önümüzdeki yıl yine yatırımını planladığımız organomineral tesisimizi de aynı mantıkla, aynı çerçevede Türk çiftçimizin kalkınması, ekonomimize katkı sağlama adına hayata geçirmeyi umut ediyoruz. Bununla beraber bir döviz ihtiyacı, döviz çıkışı olmasını engelleyecek, cari açığımızı engelleyecek yatırımlarımızı kurum olarak gerçekleştireceğiz. Bugünkü tesisimizin, açılışını yapacağımız tesisin inşallah kurumumuza, ülkemize ve bölgemize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmasından dolayı Sayın İşletme Müdürümüz Ercan İpek'e teşekkür ediyorum. Milli ekonominin temeli tarımdır. Düsturu doğrultusunda üretilen TKİ Hümas, toprağın organik madde takviyesiyle bereketi arttırarak çiftçinin yarınlara daha güvenli bakmasını sağlar. Konuşmasını yapmak üzere Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdür Yardımcısı Sayın Beytullah Fidan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, belediye başkanlarım, genel müdürlerim, kamu kurum kuruluşlarının çok değerli yöneticileri, kıymetli hazirun, öncelikle sizleri kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki burada bulunmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Zira bu uzun bir süreçti aslında. Buraya gelinceye kadar nice taşlı yollar aslında aşıldı. Şöyle ifade edeyim, şu an konuştuğumuz, hümik asit ürettiğimiz Leonardit aslında farkında olmadığımız çok kıymetli bir rezervimizdi. Ekonomiye son yıllarda özellikle Türkiye Kömür İşletmelerimizin büyük gayretleri ve emekleriyle ekonomiye katılmaya başladı. Daha önceden belki düşük kalorisinden dolayı dikkate alınmayan hümik asit belki de Leonardit belki de önümüzdeki dönemlerde taş kömüründen daha stratejik bir hale gelmeye başlayacak. Bu çalışmalar da bunun aslında ilk adımlarını oluşturuyor. Malumunuz doğa aslında kendini yenileme kabiliyetine sahip.
İnsanoğlu sanayi devrimiyle birlikte, hızlı nüfus artışı ve sanayi devrimiyle birlikte doğaya müdahale şiddetini artırdığından dolayı doğa kendini yenileyemez hale geldi. Dolayısıyla artık küresel bir sorun haline gelmeye başlayan iklim değişikliği, çölleşmeyle mücadele, biyolojik çeşitlilik gibi birçok mesele dünyanın gündemine gelmeye başladı ve bununla ilgili organizasyonlar, mekanizmalar kurulmaya başlandı. Bu noktada özellikle çölleşmeyle mücadele noktasında Leonardit'in ve hümik asidin son derece kıymetli olduğuna inanıyoruz. O kapsamda Türkiye Kömür İşletmeleri, Maden Tetkik Arama ve Genel Müdürlüğümüz arasında 2021 yılında bir protokol gerçekleştirildi. Bu protokolle Türkiye'deki Leonardit'in rezerv ve kalitesinin ortaya konularak kullanımının yaygınlaştırılması, milli ekonomiye katkısının sağlanması planlandı. Sabahki bölümde de zikredildi aslında. Türkiye olarak biz yaklaşık 12,5 milyon, 13 milyon ton kimyasal gübreyi dışarıdan alıyoruz şu anda. Ve yıllık harcanan para da yaklaşık 2 milyar dolarları bulabiliyor. İşin bir diğer yanı da aslında şunu üzülerek belirtmek isterim ki biz bilinçsizce fazla kimyasal gübre kullanarak hem topraklarımızı kirletiyoruz, yeraltı sularımızı kirletiyoruz ve aslında sağlığımızı da tehdit eder hale gelmeye başlıyoruz. Bu 2 milyar doların içinde kaybettiklerimizi, bozulmuş olan toprağımızı tekrar rehabilite etmek, kirlenen sularımızı temizlemek, bozulmuş olan sağlığımızı geri kazanmak için harcadığımız miktarlar tabii ki dahil değil. Onunla ilgili de ciddi bir çalışma yok aslında. Bu açıdan bakıldığı zaman doğal bir toprak düzenleyici olan toprağın hem fiziksel hem kimyasal özelliklerini ıslah edecek olan leonardit ve onun bir türevi olan hümik asit, topraklarımızın ıslahı son yıllarda özellikle pandemiyle de birlikte kendini göstermeye başlayan gıda arzı ve güvenliği noktasında da aslında ne kadar stratejik bir ürün olduğunun da göstergesi. Hümik asitle birlikte inşallah topraklarımız doğal bir toprak düzenleyici olan leonarditle ve hümik asitle doğal bir şekilde daha verimli hale gelecek, topraklarımız daha az kirlenecek, sularımız daha az kirlenecek ve sağlığımız o oranda korunmuş olacaktır. Bu anlamda özellikle Türkiye Kömür İşletmelerinin bu çalışmalarından dolayı, değerli hizmetlerinden dolayı